Merhabalar herkese. Bir tane akülü arabamız geldi uzak diyarlardan. Antep'ten gelmişti galiba, Gaziantep'ten geldi. Şu açıda engel olmuyorsam şurada gördüğümüz sarının kardeşi kırmızı gelmiş olması lazım. Bakacağız, gönderen arkadaş güzelce paketlemiş etmiş. Şöyle açmadan da daha doğrusu şöyle şu arka tarafına da bakmak istiyorum. Şöyle yan çevirip kargo ile geliyor nihayetinde. Arkasında falan patlak yeri yok. Yani kargo açısından çuvala falan da sarılmış. Şuradan direksiyon bile çıkmış. Zaten direksiyonu sökmüşler diye hatırlıyorum. Etrafında falan çizik olmayacak şekilde neredeyse ayarlanmış, toparlanmış. Çuvalın içinden bakalım tek parça çıkabilecek mi? Herhangi bir kırık yeri vesaire var mı? Görmüş olacağız. Ben de bu masama koydum şöyle biraz daha açayım. Kablolarıma zeval gelmesin. Biraz daha şu tarafa çekeyim. Hem daha güzel bir açıyla görmüş oluruz. Arkadan streç filmleri açalım önce. Streç filmlerle de sarmışlar ama tabii streç filmler ne kadar kırılır etiket falan olsa da vatandaş geri almak istemediğini beyan etti fakat içinden ne çıkacak, çalışıyor mu çalışmıyor mu onu da bilmiyoruz. Eğer öyle bir şey varsa zaten hepten sıkıntı. İnşallah öyle bir durum yoktur. Çalışan eden ürünümüzü almışızdır da ya bunu geri göndermek falan da eziyet yani. Herkese eziyet. Gene çuvallayıp ben de streç filme sarar gönderirim ama umarım böyle bir süreç yaşamayız. Ebat olarak, tip olarak yani zaten o aşağıdaki sarıya benziyor. Şuralarda biraz çizikler olmuş. Onlar da ikinci el ürün artık. Normalde zaten çocuk da binse olacak gözüyle bakılır. Onları sorun etmeyeceğim. Etmem gerekir. Edersem zaten ayıp etmiş olurum. Burayı bantlara bantlamış vatandaş. Bana da biraz acele etti. Acele et demeye çalıştı ama yani benim de yapabilecek bir şeyim yok. Ben ne kadar acele edebilirim ki, vatandaş dağıtıma çıktı, şöyle oldu, böyle oldu. Efendim, bana da ürün gelmedi. Ürün gelse ben niye geciktireyim yani? Böyle bir şey de yapmam tabi. Şimdi gelince de anca şimdi alabildik. Tamam. Şöyle arka taraftan tuttuğum kadarıyla biraz çizikleri var. Şurada bir parça var ama neyin parçası bilmiyorum. Bir şey kırılmış sanırım. Kırık bir parça var. Şeyin oturduğu yer çalışıyor. Daha önceki deneyimlere dayanaraktan farların olduğu yerler vesaire hafif çatlaklar, çizikler var. Yani sıfır ayarını demişti. Çok böyle sıfır ayarlı değil gibi çizikleri var.
Akülü arabanın etrafında çizikleri mevcut. Direksiyon milini koymuş. Türk bayrağı var. İnşallah ön şeyinde bir kırık yoktur. Ön kaputunda kırık görünmüyor. Koltuğu vesaire sağlam görünüyor. Aküsü de içinde gördüğüm kadarıyla 2021'in aküsü mevcut görünüyor. Şu ana kadar gözlemlediklerim. Yan tarafındaki aynaların ikisi de duruyor ama buradaki <laughs> aynanın biraz haşatı çıkmış. Neyse, bir sorun olur mu? Sorun olmayacaktır diye ümit etmekten başka bir düşüncem yok. Ama içinden tabi yekpare olduğu için çıkartamamış vatandaş. İçinde böyle duruyor. Biraz yamuk duruyor ama duruyor. Bunlar da nasıl duruyor? Onda da biraz yamukça duruyor. Neyse. Onun buraya da hay Allah bant kesip yapıştırmasaydın ya. Kalacak mı izi? Umarım kalmaz. Plastikten çıkarması çok zor oluyor. Yine bu biraz şeyleri kaldı. Of, uzaktan geldiğimizde böyle oluyor işte. Yakından alsak hiç yerde yemeden tertemiz alırdık. Neyse. Bunu da burada koysun. Direksiyon mili burada. Koltuk burada. Şu kırık parça neyin kırık parçası bilmiyorum. Oo, vites. Vites çok yamuk. İnşallah vites iş görüyordur çünkü vites bayağı yamulmuş. Vites yani vites topuzu geri vitese geçmeyecek kadar yamulmuş. Bunu bir şekilde düzelteceğiz. Geri vitese geçmiyor çünkü. Neyse, start stop'umuz çalışıyor mu acaba? Müziği. Işıkları faal görünüyor. Arkada ışıkları yoktu zaten bunu diye hatırlıyorum. Hı? Düşen parça nereden düştü acaba? Onu çalışıyor gibi. Kırılan parça nereden kırıldı acaba? Çok enteresan. Önemli bir yer değildir inşallah. Şarj soketinin olduğu yer <laughs> kırık. Mesela şöyle gördüğünüz gibi. Vatandaş bundan bahsetmemişti mesela. Neyse diyelim. Öne doğru açalım.
Umarım başka sürprizlerle karşılaşmayız. Çok temiz, çok temiz dedi ama hakikaten öyle mi bilmiyoruz. Yani şu çizikleri ben de fark etmiştim. Çiziklerin var olduğu belliydi. Tekerlekleri de çıkartabilirdi. Tekerlekleri çıkabilen teker aslında bunların. Ama vatandaş çıkartmadı. Çıkartmadan göndermiş. Koltukta bir kırık gözlemlemedim. Koltuk sağlam görünüyor. Koltuğun bağlandığı yer tutuyor. Şu parça nereden kırıldı acaba? Bu parça nereden kırıldı? Kapılarımızı açalım. Kapı pistonumuz çalışıyor şu an için. Sıkıntı yok gibi. Burada yapıştırmış vatandaş. Burada da yumuşatma koymuş. Kapımız ne durumda? Kapımızın da pistonu çalışıyor. Bunda bir şey koymuş mu? Bant falan. Şuralarda bantlar var. Bunları da aldık. Burası da kapandı. Tertibatlara bakalım. Evet. Şu mil yamuk. Neyse onu bir şekilde çözelim diyelim. Çözebiliriz inşallah diyelim. Ama nasıl geri vites alacağım bunu ya? Bir şekilde geri vites aldırdım. Gidiyor. İkinci vites çalışıyor. Birinci vites de çalışıyor. Evet, aksamlarımız çalışıyor. Şu ana kadar görünürde Tamam. Burası böyle direksiyon. Şu parçayı alalım da bir altına da bakalım. Ne var ne yok. Görelim, gözlemleyelim. Ay bismillah. Bir sıkıntısı şu kırık parça nereden geldi acaba? Onu da anlayamadım. Altta da böyle bir zedelenme falan bir şey görmüyorum. Tekerlekler de fena değil. Sağlam, alt tarafında kablolamalarında olması gereken parçalarında bir sorun görmüyorum. Gayet iyi duruyor. Fakat işte çocuklar illa kullanırken ileri geri vesaire bir şekilde şey oluyor. Tekerleğin biraz içinden geçmişler. Çocuktur illa ki oluyor. Ay bakalım. Geri vitesi aldık diyelim. Biraz geçti o. Geri vites lambalarımız da yanıyor. İki taraflı olarak. Şu parça dursun. Emniyet kemerimiz. Emniyet kemerimiz de faal. Herhangi bir sıkıntı yok. 3 noktalı. Rastar yazımız biraz deforme. Kalan parçalara bakalım. İnşallah kumandası vesaire her şey çalışıyordur da. Yani geri göndermeyle bir de onu uğraşması da sorun yani. Aha, kumandası geldi. Mübarek kumanda. Kumandaya muhtemelen pil. Evet. Şöyle yapmışız. Böyle yaptık mı? Pil çalışmıyor. Pil takalım. Hemen. Sıfır bir pil takalım. Philips. Varta'nın pili varmış üzerinde ama ya bitmiş bir şey olmuş. Ha, bitmiş. Bunda hiç ekşime yok. Başkası dilini sürdüyse gerçi o da sıkıntı. Neyse bir şey olmaz inşallah. Hadi ya. Ben bunun da pilini sokup çıkartırken çok zorlanıyorum hep ya. Tırnak da var ama.
Öyle bir ince ayarlı yapmışlar ki. Niye çalışmıyorsun? Affedersiniz, silemiyorum da kendi üstüme. Benim pil, bu pil de bitmiş olabilir. Sıfır başka bir pil bulalım. Deneyelim. Sandık halidir. Bitebilir. Sıfır bir pil yine almıştım geçen yıl. Şurada var. Enerji gelir gider gibi oldu. Gelir gider gibi oldu. Yani bunun uzaktan kumandası çalışmazsa attım çöpe gibi bir durum oluyor. Şurada bir pilimiz daha var. Wow! Ulan sen nasıl bir eksi artı. Bu işte sizi yordum ama. Kendimi yoruyorum aslında. Kaç kişi izleyecek acaba? Hı. Tamamdır. Bu fren muhtemelen. Kaldıralım şöyle. Şuradan kaldıralım. Tamamdır. Şu vites topuzu biraz canımı sıktı ama az daha yontayım desem.
Daha sağlam geçiyor şu an. Daha rahat. Tamamdır. Uzaktan kumandamızla alakalı bir sıkıntımız yok. Pilleri kontrol. Artı sonra çöp. Direksiyonuna bakalım. Her şeyini kontrol edelim. Ondan sonra dolaptan da vatandaşın parasını onaylayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İçindeki pil bitmiş muhtemelen. Buradaki mil varsa şu mil ne? Bu mil neyin nesi? Burada zaten bir mil var. Allah Allah. Neyse acaba? Bu bunun direksiyonu. Neyse bakalım. Bu da bunun şarj aleti. 12 volt 1000 miliamper. Hemen kontrolümüzü yapalım. Şarj aletimiz çalışıyor mu? Şarj aletimiz çalışıyor. Şarj tamam. Yani bu reklam olmalı herhalde. Peki şarj yerimiz çalışıyor mu? Onu da kontrol edelim. Aynen, kırmızı ışığı yandı. Buradan da artımız eksimizi kontrol edebilir miyiz? Edebiliriz. Şuradan gidelim. Yana. Buraya enerji geliyor mu? 12.86 çıkarınca kaç? Neyse. 12.76. Buraya da enerji geliyor. Bunlardan yana bir sıkıntımız yok. Sağ olsunlar güzel bir şekilde. Şeyin de üzerinde ışık varmış gerçi, şarj aletinin üzerinde. O da kırmızıya dönüyor. Sonra da sarıya, yeşile dönüyor. Okey. Şarj aletimizde sorunumuz yok. O parçayı yerine takalım. O parça önemli. Hepsinde bulunamıyor. Kırılıyor genelde işte böyle. Aslında dibinde şu ucundaki o plastiği onunla yapıştırsak güzel bir şekilde, oval bir şekilde kalkıp inmesi bir seremonisi oluyor bunun, güzel oluyor da. Gitmiş bununki. Yine de kapağı var en azından. O anlamda bir sorun yok. Aküsü de fena görünmüyor.
Onu da oraya taktık mı? Başka bir şey çıkmıyor. Allah. Adam sağlam gönderdiğini kıracağız şimdi ya. Neyse. Buradan da bunun vidası şey oluyordu. Aha, dokununca çalışır oldu. Düşürünce piller yerinden oynadı. Çalışmaya başladı. Tamam. Şunu da açıp montajını yapacağız. Bu mil nereden geldi acaba? Bu mil ne alaka acaba? Anlayamadım. Çözeceğiz inşallah onu da. Bu işi de çözeriz. Ya ekstra bir mil aldılar. Direksiyonu zamanında kırdılar vesaire bir şey mi oldu? Bilemediğim için. Vatandaşın dediği kadar var ama şimdi birkaç seferde ısrar etti. Dedi ki bir an önce onaylayayım da ben de göremedim ki ürünü daha. Ürünü görmeden nasıl onaylayayım? Kırık parçanın hala yerini tespit etmeye çalışıyorum. Herhalde şu şeyin bağlantı ayaklarından cisim gitti. Şunu güzelce sıkıştırayım. Çok da yumuşak dönüyor. Ama arkadaş bunu bu şekilde döndürmeyi başaran adamlar, bizimkiler niye bunu başaramıyorlar ya? Ne güzel mışıl mışıl dönüyor. Bizimkiler de dönmüyor ya. Bizimkiler de çok dirençli bir şekilde dönüyor. Oraya da adam direksiyon motor. Şanzıman ne kadar yumuşak. Çocuk ne güzel döndürür yani. Bir de bizimkiler şey geliyor. Onu nasıl mühendislik yapmışlarsa bizim Bolu'nun bunu çözmesi lazım yani. Arka yayı çalışıyor. Önlerde yay yoktu sanırım. Onun arkalarda vardı galiba. Şimdi anlarız. Yok, arkalarda var. Arkalarda var. Ön camını koyacağız. Ön camında küçük. Çocuk çizmiş galiba camını ama. Bütün çocukların yaptığı şeyler. Çocuk işte illa bir şeyler yapıyor.
Vatandaş da onaylayayım, yarın gitsin parasını. Gerçi hesabına yatıyor direkt. Hesabına parası yatsın. Daha da çok sinirlendirmeyelim. Güzel bir şekilde göndermiş. Allah razı olsun. Şunu da silelim, aradan çıksın. Taktık mı bir daha bu kadar güç uygulayamayız bunlara. Pırıl pırıl malzeme. Ben bu Ferrari'nin bu modelini çok seviyorum ya. Yani Türkiye'de kaç tane olsa hepsini alasım var. Beğendiğim bir ürün. Çok kaliteli bir ürün, sağlam bir ürün. Ama kumandasını bulmak çok zor bunun. Kumandasını bulamadım mı sıkıntı. Bakalım buralarda bir sıkıntısı var mı? Geçme ayağında falan bir yerinde bir sıkıntı görünmüyor ya. Şu kopan parça nereden kopmuş olabilir? Ya bu arabayla alakalı değil. Burada bir şey yok. Şurada AUX girişimiz var. Vesaire vesaire. Ha. Şuradaki bir parçası kopuk. O gelen, elime gelen bir parça vardı. O oydu. Okey. Ne ki lan bu demiştim kendi kendime. Buymuş şu parça. Şu parçası buradan kırılmak suretiyle gitmiş. Bunu bir hızlı yapıştırıcıyla denerim de. Şöyle taksam nasıl tepki verecek? Kalkar çıkar mı? Allah, ha şu ayağı aynen. Şu ayağı da şu ayağı yok. Bir tarafından yan tarafı kırılmış. Kırılan parçanın şeyi var mı? Yok. Ve şuradaki bağlantı soket yerlere gitmiş. Ama bu buraya oturduğu zaman kımıldar mı kolay kolay? Çok kımıldayacak bir şey değil zaten de. Şuraya oturtturuyoruz. Bu buraya tutuyor. Buraya tutacak bir şey yok. Buna da bir şey ayarlanacak. Yani vatandaş orayı çekmeyecek yani. İyi, fena değil. Güzel, her şey çalışıyor. Şunu yapıştıracağız. Şununla alakalı nasıl bir işlem gerekir onu bilmiyorum. Dur koysun, vida vidadır. Herhangi bir şeyle alakalı olduğunu çok sanmıyorum da. Dursun bakalım şunlar da. Gün gelir belki bir yerinde bir eksik tespit ederiz, oraya takarız. Vay gidelim vay.
Teşekkür ederim satıcıya. Allah razı olsun. Güzel bir ürünümüz oldu. 25 dakika sürmüş kurulum. Sarıya kardeş geldi. <laughs> Sarımız da buradan bekler.